Ali Bey, demokratikleşme ve barış süreci tartışmaları devam ediyor. Bir yandan Kürt meselesinde bir barış süreci var. DEM Parti'ye yakın geçmişte terörist uzantısı, terör örgütü uzantısı olarak suçlanan yöneticilerin ki bir kısmı hala içeride olan DEM Parti ile bir süreç yürüyor. Bir yumuşama var orada o tarafa karşı ve Kürt meselesinde bir barış süreci var. Öte yandan ana muhalefet ve özellikle belediyeleri üzerinden operasyonlar devam ediyor. İşte bu hafta yine İBB'ye bir dalga var. 25 gözaltı var bugün bu çekimi yaptığımız gün. Ne diyorsunuz bu kimilerine göre çelişkili, kimilerine göre tutarlılıkları olduğu söylenen barış ve demokratikleşmenin iki farklı tarafta <laughs> gibi görüldüğü bu tartışmalara?
Evet, çok doğru bir soru bu. Hakikaten Türkiye'nin son dönemde ve kısa vadeye, kısa orta vadeye yönelik olarak iki tane temel nasıl söyleyelim belirleyici ekseni var. Bu eksenlerden bir tanesi tabii Türkiye'nin en büyük sorunu olan, en büyük sorunlarından biri olan Kürt meselesinin şu veya bu şekilde silahsız aşamaya geçmesi. Dolayısıyla çözüm istikametinde büyük bir hem örgüt hem devlet tarafından efor sarf edilmesi gibi bir süreç, bir mekanizma çalışıyor. Bu kaçınılmaz olarak tabii yumuşama, barış, kendi içerisinde muhtemel demokrasi, muhtemel demokratikleşme, karşılıklı birbirini tanıma gibi bir dizi unsuru vaat ediyor. Ama bu başka bir dönemde olsa zannederim bütün ülkenin üstündeki ana şemsiye olup bütün iklimi kuşatırdı. Ve biz bir demokratik istikametten bahsedebilirdik, bahsederdik. Çünkü biliyoruz ki Kürt meselesi dediğiniz mesele Türkiye'deki demokratik açılımlarında, demokratik kapanmalarında çok önemli gerekçelerinden biri olarak kullanılıyor. Hatta bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Kürt meselesi üstünden bu yaşanan süreç bir demokratikleşmeyi teorik olarak vaat etmekle birlikte işte biraz önce söylediğimiz iki ayrı eksenden dolayı bu rahatlıkta bir demokratik gelecek ve barış süreci ilişkisinden pek çok insan söz edemiyor. Çünkü diğer tarafta neler olduğunu tekrar etmeye gerek yok, açık. Fakat benim kanaatim odur ki bu iki ayrı süreç hele bir dönem açısından mesela ben siyasi partilerin bir kısmıyla DPI çerçevesinde bir toplantı yönetmiştim Ankara'da.
Muhalif kimi siyasi partiler, CHP yoktu aralarında, bu iki süreci, DEM dahil, bu iki süreci birbirinden ayrı görmek, birbiriyle çakıştırmamak gibi bir temizlik yapma eğilimine sahiplerdi. Yani barış süreci siyasetin üstünde, öteki meseleyle bunu karıştırmayalım, barış sürecini buna kurban edip harcamayalım tarzı bir tavır vardı. Fakat bununla birlikte bu pozisyon, o günlerin pozisyonu bugün barış sürecinde adımlar atıldıkça, gelişmeler sağlandıkça bir başka aşamaya geçmiş durumda ve şunu söyleyebiliriz, bu iki ayrı eksen, çatışma ekseni ya da biri çözüm, biri çatışma, otoriterleşme ekseni bir noktada kesişecekler. Bunun Türk siyasetinde ya da herhangi bir siyasi alanda açarı kaçarı yoktur. Yani birbirinden ayrı, birbirinden iki tane farklı eğilimi ifade eden paradoksal sürecin yan yana ve karşı karşıya gelmemesi mümkün değildir. Nitekim barış sürecine baktığımız zaman Onur, birinci aşamanın bir devlet aşaması olduğunu söylemek sanırım yanlış olmaz. Bir güvenlik mülahazasıyla ortaya çıkıldı. PKK'nın da bir varoluş veya Öcalan'ın mülahazasıyla buna katıldığını gördük ve devletle Öcalan arasındaki görüşmeler, devletin verdiği imkanlar, açtığı kapılar, Öcalan'ın örgüte talimatları etrafında evet bir silah bırakma evresine Türkiye girmiştir'i hep beraber yaşadık. Bu tamamen iki tane, biri devlet diyelim, bir diğeri örgüt diyelim, iki tane asli güç arasında, iki tane temel irade arasındaki bir aşamaydı. Fakat bu tür barış süreçleri ister silah bırakmayla başlasın, ister siyasi müzakerelerle başlasın, tek etaplı olmazlar. Kaçınılmaz olarak bunların çeşitli aşamaları ve etapları var. Nitekim barış süreci diye bir süreçten bahsedecek olursak şöyle bir aşama, daha doğrusu aşamalandırma yapabiliriz. Bir, silah bırakma kararı. İki, silah bırakmanın pratiği. Üç, silah bırakmayla birlikte gelecek bazı gereklilikler ve değişiklikler. Bunlar işte silah bırakacak adamların ne olacağı, nereye gidecekleri, nasıl entegre olacakları, bunların haklarının, hukuklarının nasıl sağlanacağı ya da Öcalan gibi hapishanede bulunan liderin bütün bu süreci yönetmek için ne tür daha geniş siyasi imkanlara sahip olacağı. Bir başkası tabii bu süreci yöneten insanların yasal olarak nasıl koruma altına alınacakları. Türkiye burası, belli olmaz. Yarın bu süreci yönettin diye herkes kendini hapiste bulabilir gibi bir aşama var. Bu aşama şu anda üçüncü aşama diyelim. Bu üçüncü aşama Örgütün silahlarının bırakılması, örgüt elemanlarının hakkı, hukuku, yani esasen PKK'ya ve bu sürece yönelik bir dizi tedbirden oluşuyor. Şimdi burada yasa ayağını işin içine soktuğunuz andan itibaren, düzenleme ayağını işin içinden soktuğunuz andan itibaren gittiğiniz yer meclistir. Mutlakiyet rejimiyle her şeye rağmen yaşamıyoruz. Türkiye <laughs> Büyük Millet Meclisi bu yasaları çıkarmak zorunda. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne işin gitmesi demek tabii siyasi partilerin orada fikir ve söz sahibi olması demek. Nitekim son dönemlerde Numan Kurtulmuş Meclis Başkanı'nın kurmaya çalıştığı komisyonun esas fonksiyonu bu çerçevede tanımlanıyor. Yani bu komisyon çeşitli siyasi partilerin katılımlarıyla işte biraz önce bahsettiğim eve dönüş, entegrasyon, Öcalan'ın koşulları evresini daha geniş bir katılımla halletsin. Fakat burada çok radikal bir değişikliğin altını çizmek lazım. Bir tarafta devlet varken burada siyaset var. Devlette daha monolitik bir yapı var. Yani bir tane adam bir şey söylüyor, devlet mekanizması o emri alıyor ve buna göre çalışıyor. Fakat siyaset çok parçalı bir şey. Daha pluralist bir şey. Orada siyasetçilerin talepleri var, beklentileri var. Ve işte bu noktada bu beklentiler ve talepler ne olabilir sorusunu sorduğumuz zaman barış sürecinin dışındaki diğer eksen, yani demokratikleşmenin olmaması, otoriterleşme eğilimi devreye girmeye başlıyor. Yani mevcut siyasi partiler şunu söylüyorlar özetle: biz kirli işleri halleden bir konuma düşmek istemeyiz. Nedir kirli işler? Yani barış sürecinin ekmeğini siz yiyeceksiniz. Toplumun en az desteklediği Öcalan'ın koşulları, <laughs> Karayılan'ın İsveç'e yerleştirilmesi gibi sorunları bize çözdüreceksiniz. Biz bunu kabul etmeyiz. Biz daha geniş bir yetkilere sahip bir komisyon olursa bunu dikkate alırız. Bu bir bakış. Bir başka bakış yani muhalefette bu tek başına olacak iş değildir. Bunun yanında bir demokratikleşme ekseninin de bu komisyonda, yani bizim tartışacağımız konularda devreye girmesi gerekir. Tabii demokratikleşme ekseni deyince önce engellerin kaldırılması sorusu akla geliyor. Yani işte kayyumlar meselesi, kayyumluğun kaldırılması demek aynı zamanda diğer belediye başkanlarıyla ilgili tutuklular, gözaltında olanlarla ilgili hak hukuk meselelerin devreye girmesi demek. Bunlar açıkçası hem Yeni Yol partileri tarafından hem İYİ Parti tarafından hem özellikle Cumhuriyet Halk Partisi tarafından talep edilen hususlar. Buna karşılık AK Parti tanımına şöyle bakabiliriz. AK Parti bu komisyonu bir siyasi değil teknik komisyon olarak görüyor ve teknik derken işte sadece bazı düzenlemeleri yapacak ve ondan sonrasındaki aşamalara bakılacak. Yani şunu söylemek mümkün. Daha şu andan itibaren komisyon tartışmalarıyla birlikte Türkiye'nin bu paradoksal gözüken iki tane farklı çemberi birbirine değmeye başladı. Ve gitgide bu çemberler birbirinin içine girecek ve değecek. Aksi takdirde bunun yürütülmesi mümkün değil. Nitekim komisyonla ilgili iki tür tartışma görüyoruz. Bir, aslında komisyonun bir kanunla kurulmasını istiyordu muhalefet partileri. Fakat AK Parti bunu değil de meclis başkanının kuracağı bir meclis komisyonu şeklinde yürümesine karar verdi. Ama bununla birlikte işte okuyoruz gazetelerde çeşitli ön koşullar görüyoruz. Mesela İşçi Partisi anayasa tartışılacaksa ben yokum diyor. Cumhuriyet Halk Partisi eşit temsil olması ve kararların bu eşit temsil bazında alınması gerekir diyor. Yani bir şekli kurallar var. Bir de tabii esas olarak burada biraz önce söylediğim barış sürecinin mutlaka demokratik alanın genişletilmesiyle yürümesine yönelik talepler var. Şimdi bu talepler iktidarla muhalefeti karşı karşıya getirecektir. Nasıl yol alacaktır, nasıl pazarlıklar yapılacaktır bilmiyoruz. Ama benim çektiğim resim şu anda bu iki çemberin yavaş yavaş birbirine değmeye başladığı istikametinde. Zaten aksi düşünülemez. Hiçbir ülkede bir tarafta insanları keseyim, öbür tarafta insanları ihya edeyim şeklinde bir mekanizma yürümez. Eğer Türkiye bir barışa gidecekse, çünkü şimdi aşamalardan bahsediyoruz. İleriki aşamaları düşünmek lazım. Yani ileriki aşamalarda en önemli şeylerden biri Kürtlerin silahı bıraktıktan sonra siyaset yapabilmek için demokratik bir zemine ihtiyaçları var. Bunu talep edecekler ki daha şimdiden yüksek sesle bunu talep ediyorlar. Bu tabii Türkiye'nin demokratikleşmesini gerektirir. Özgür siyaset başka türlü <coughs> olamayacağına göre. Böyle bir kilit noktasındayız. Tabii burayı ne kilitleyebilir dersek bu tabloyu, ben bu tablonun gidişinin ana hatlarıyla belli olduğunu düşünüyorum. Dış faktörler. Dış faktörlerden kastettiğim Suriye. Yani Suriye'de ne olacağı, yolun nasıl alınacağı, Amerika Birleşik Devletleri'nin şu andaki pozisyonunu biliyoruz ama kriz artar ve yükselirse ağırlığını bu işe nasıl koyacağı ya da İsrail'in Suriye'yi istikrarsızlaştırma politikalarıyla Türkiye'nin HTŞ'yi Suriye'nin garantörü ve güçlü dokusu olarak görme arzusu arasındaki çelişkiyi nasıl gidereceği önemli bir sorun. SGD'nin dirençleri malum. SGD'nin dirençleri sürdükçe, Rojava'da garanti alınmadıkça çok hızlı bu sürece devam etmek çok kolay değil. Orada çıkacak bir kriz, Türkiye'nin bir askeri müdahalesi bu barış sürecini tamamen sona erdirir. Dolayısıyla pek çok alternatifin ve belirsizliğin ve riskin olduğu bir alan var. Bu alan bu söylediğim karşılaşmayı, Türkiye'deki iki eksenin karşılaşmasını önemli ölçüde etkileme ihtimaline sahip. Bunları takip edip izlemek lazım. Siyasi analiz bu hafta böyle.
Bu şeyle ilgili bir ek soru sorayım. İki çember birbirine değecek dediniz yani.
Evet, evet. Ha, değmeye başladı dedim, evet.
Demokratikleşme, evet. Ve DEM Parti'nin hani siyaset yapma talebinin ki PKK'nın feshinden sonra da şu anda hani tartışılan şey PKK'nın taleplerinin de hatta belki bir kısım kadrolarının da gene siyasetin içinde yer alacağı tartışılıyor, konuşuluyor ve siz de hani DEM Parti'nin siyaset yapma talebinin gelişeceği bir ortam ve demokratikleşmenin gelişmesini gerektirecek bir ortam olarak tanımladınız.
Barış Anlaşması'nın esasen zımni olarak ana dokusu bu.
DEM Parti'nin demokratikleşme açısından baktığımızda DEM Parti'nin siyaset yapmasının önündeki geçmişle hem de yakın geçmişle bakarsak kayyumlar, mayyumlar, birçok engel, siyasetçilerin tutuklanması muhtemelen yeni dönemde olmayacaktır.
Var, pratik olarak var Onur. Bir de yasal engeller var. Mesela Siyasi Partiler Kanunu var.
Yasal engeller de var.
Meclis İç Tüzüğü var. Yani pek çok yasada Türk vurgulu ve Kürt partilerine tedbir olarak konulmuş hükümler var. Onların temizlenmesi gerekir.
Kürt siyaseti açısından hem yasal düzenlemeler yoluyla hem de pratikteki engellerin kaldırılacağı bir dönem olması gerekir bu sürecin devamında. Bu olması gerekir elbette.
Hı.
Öte yandan DEM Parti için bu sağlanırken CHP için bunun sağlanmayacağı, hatta CHP'nin tam tersine belki hani kanuni düzenleme boyutunda değil ama pratikte aynı engellemelerin CHP'nin karşısına çıkartılacağı bir şeyin de bununla çelişmeksizin uygulanabileceği ile ilgili değerlendirmeler de yapılıyor muhalefet cenahında.
Nasıl oluyor değerlendirmeler anlamıyorum. Yani yasalar nasıl çıkacak? Yani Yasalar CHP'nin olmadığı bir çerçevede çıkarsa barış süreci demokratik ayağı ciddi olarak sakatlanmış bir süreç olur ve DEM de bundan bir süre sonra rahatsız olmaya başlar. Öyle bir ihtimal var mı? Evet, iki siyasi parti MHP ve AK Parti bir araya gelebilir ve çoğunluklarının durumunu bilmiyorum, sen biliyorsundur. Yasa çıkaracak çoğunlukların olduğunu zannediyorum. Var değil mi?
Yani işte
Toplum olarak olması gerekir. Yani anayasayı değiştirecek çoğunlukları yok.
o yok ama
DEM'in de katılmasıyla yasaları çıkarabilirler.
evet.
Fakat burada yaşanacak kutuplaşma DEM'i bölebilir. Türkiye'deki barış sürecini başka açılardan akamete uğratabilir. Yani önemli bir yerde bulunuyor DEM bu açıdan. Yani kendisine kadar demokratik ayrı tartışma. <laughs> Ama işlev olarak bulunduğu yer tabii böyle bir noktada. Yani ben tabii birazcık daha doğrucu Davut olarak baktığım zaman söylenen alternatifin çok devreye girmeyeceğini umarak bir analiz yapıyorum. Girebilir. Girdiği zaman çok büyük sıkıntılar doğabilir. Çünkü AK Parti bu sefer diğer siyasi partileri barış sürecinde zoraki bir itaate davet eder. Onların da zoraki itaat edeceklerini hiç sanmıyorum. Onların itirazları, demokrasi istikametinde gelecek itirazları barış sürecini de akamete uğratabilir. Bir Türkiye'de kutuplaşma olursa bu kutuplaşmanın hayırhah bir kutuplaşma olmayacağı da muhakkak. Yani ondan sonra ileride çeşitli senaryolar var. İşte MHP, DEM, AK Parti birlikte anayasa değişikliği, seçim planları. Yani Öcalan böyle bir şeye evet der mi? Kürtler böyle bir şeye razı olur mu? Bütün bunlar ciddi tartışma konuları. Göreceğiz önümüzdeki günlerde.
Az önce bu ana konudan bağımsız. Az önce DEM Parti kendisi ne kadar demokratik gibi bir cümle içinde bir şey söylediniz. Yakın zamanda yanlış bilmiyorsam HDP Danışma Kurulu üyesi olan bir <laughs> isim olarak söylediniz aynı zamanda bunu.
Evet, yani HDP Danışma Kurulu üyeliğini önce söyleyeyim. <laughs> O bir parti organı sayılmaz. O dışarıdan.
Değil, evet.
Yani tabii DEM sonuç olarak çok fazla Kürt hareketinin silahlı ayağına bağlı olarak varlığını sürdürmüş ve varlık alanı sınırlı kalmış bir parti. Dolayısıyla kendi içinde her ne kadar onların iddiasına göre işte kadın erkek eşitliği, komisyon toplantıları vesaire gibi demokratik mekanizmalar varlığını sürdürse de karar esas çocuklar tarafından veriliyor. Esas çocuklar devreye girince, ki bu derin bir çocukluk, Dolayısıyla orada kendiliğinden demokratik akış olamıyor. Mesela DEM şu anda rahat bir pozisyonda, biz aracıyız, Öcalan'ın ve örgütün sözlerini taşıyoruz diyor ama kendisi mesela Demirtaş'ın iddia ettiği gibi bir siyasi alana bir çok rahat giriş yapmadı, yapamadı, yapamaz. Dolayısıyla o dokunun da bu istikamette bir dönüşüm yaşaması lazım. Yani bir devlet ya da bir örgüt düşünün, silahla var olmuş. Silahlı adamlar senin milletvekilini mecliste söyleyeceğin sözü belirlemiş. Sonra bir gün tamam silahı bırakıyoruz demişsin ama karşında kocaman bir doku var. Bu doku buna göre şekillenmiş, zihniyeti buna göre yapılanmış, esas adamları buna göre piyasada. Bunun dönüşmesi lazım. Dolayısıyla ben DEM'in kendisinin demokrasiyi temsil ettiğini ama yapı olarak demokratik bir yapı olmadığını her zaman düşündüm, söyledim. Danışma kurulu üyeliğim de bunu engellemedi. <laughs> Evet.